Baş ağrıtıyorum hem de zahmet veriyorum böyle. Kusura bakmayın. Değerli misafirler, şimdiki ziyaret güzergahımız kıblemizin Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a dönüşmüş olduğu yerde inşa edilmiş olan Kıbleteyn. Kıbleteyn iki mescit anlamında. Değerli misafirler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri namazlarını Mekke'de bulunduğu dönemdeyken Mescid-i Aksa'ya doğru kılıyordu. Neden hocam? İlk inşa edilen mabet Kabe değil mi? Evet. İlk inşa edilen mabet Kabe. Biz bunu biliyoruz. Nereden biliyoruz? Kitabımızdan. Allah Azze ve Celle mübarek kitabımız Kur'an'da buyuruyor ki Estaizu billah. İnne evvele beyti udi'a linnâsi lellezî bi Bekkete mübâreken ve huden lil âlemîn. Yeryüzünde ibadet maksadıyla ilk inşa edilmiş yer Mekke'deki Kabe-i Muazzama'dır. Ancak Nuh tufanıyla Kabe-i Muazzama göklere yükselmiş, yerinden kaldırılmış. İbrahim Aleyhisselam inşa ettikten sonra da her peygamberin şeriatı, yani ibadetin pratikteki uygulamasındaki farklı hükümleri gerçekleştirmiş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri döneminde de namaz 619 yılında 5 vakit olarak sistematik olarak emredildi ama ondan önce de Resulullah Aleyhisselam namazlarını kılıyordu. Sabah ve ikindi olarak, bazı rivayetlerde yatsı olarak namaz kılmaktaydı. 619 yılında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'tan döndükten sonra 5 vakit namaz sistematik olarak emredildi. Hatta bazı camilerimizin üzerinde de yazar. İnne salate kânet alel mu'minine kitaben mevkuta, belli vakitler üzerine namazlar emredilmiştir diye. Peygamber aleyhisselam Mekke'de bulunduğu dönemlerde namazını Hacerül Esved ile Rükn-i Yemani köşesinin olduğu duvar tarafında kıldı. Çünkü elime bakarsanız Kudüs burası, Medine burası, Mekke burası. Mekke'deyken Kudüs'e yöneldiği zaman Kabe'ye sırtını dönmek istemiyordu. Kabe çünkü ibadetin asıl noktası, haccın merkezi. Ama şu anda tercih edilen nokta Kudüs yönüydü. Önüne kıble olarak Kabe'yi alıp Mescid-i Aksa'ya yöneldiği için gönlü rahattı ama Medine'ye hicret ettikten sonra Mekke güneyde kalmış, Kudüs kuzeyde kalmış. Böylece sırtını, yani yönünü Kabe'den ters istikamete çevirmek onun gönlünü burkmuştu. Hele Medine'ye geldiğinde buradaki ehli kitap hem bizim batıl olduğumuzu söylüyor hem de bizim kıblemize yöneliyor diye fitne çıkarıyorlardı. Resulullah Aleyhisselam da Allah tarafından dinin madem son tebliği budur, dinin ilk tebliğinde olduğu gibi merkezi ibadet noktasını Kabe'ye taşımasıyla alakalı Rabbimizin rahmetini diliyordu. Peygamber Aleyhisselam her gün sabah namazından sonra işrak vakti güneş doğana kadar bulunduğu yerde zikir ve dua ile meşgul olurdu.
Onun ardından kendisi mübarek cemalini ki dolunayı bile kıskandıran güzelliği ve huzuruyla, hani bazen dostlarınız olur, yüzünü gördüğü zaman dersiniz ki ya nerede kaldın ya, senin görünce ruhum rahatlıyor, huzur buluyorum dedikleriniz olur. Hazreti Ali der ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam en üzüntülü, sıkıntılı dönemlerde yanına gider, onun yüzünü görünce bile huzurumuzu bulurduk der. O mübarek cemalini döner sahabesine ve sorarmış. Rüya gören var mı? Yorumlayalım. Hastası olan var mı? Ziyaretine gidelim. Cenazesi olan var mı? Yardım edelim diye sürekli sorarmış. Hicretin 15-16. ayındayız. Mekke'den Medine'ye hicret edilmiş. Peygamber Aleyhisselam'a Seleme oğulların Bera bin Azib'in annesinin hasta olduğunu söylerler. Peygamber Aleyhisselam da bizim geldiğimiz güzergahtan gelir, hemen sol tarafımızda kalacak. Oraya gelir, oradaki alanda anneciklerini ziyaret eder. Ziyaret ederken tabii ki moral verir Resulullah Aleyhisselam. Neyin var? Şuyum var. Aa, benim akrabamın da var. O ondan ölmüştü. Neyin var? Aa, şuyum var. Aa, o akrabam ondan felç olmuştu. Yani ümitsizlik vermez, boş konuşmaz. Hastanın yanında meşhur duaları vardır. Hasta duası diye. Biz de onları okuruz hocalar olarak hasta ziyaretimizde. Allahümme Rabben nas ezhibil bas veşfi enteşşafi la şifa illa şifauk şifaen la yukadiru illa sekama. Şifa ver ey insanların Rabbi, şifa ver. Şifa sendendir. Öyle şifa var ki hastalıktan eser kalmasın diye duayı yapar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. En nihayetinde Efendimiz Aleyhisselam öğle vakti olur. Öğle namazını kılmak için madem burada hazırız, alanımız da var der. Öyleyse beraberce namazımızı eda edelim diye öğle namazını kılmaya başlarlar. Nereye doğru Mustafa Bey? Neresi kıble? Çok bürokratik bir cevap oldu. Kudüs mü? Kabe mi? O zaman Kudüs değil mi? Kıble o zaman Kudüs'e yöneliyor Peygamber Aleyhisselam. Öğle namazını ilk iki rekatini kıldırıyor. Üçüncü rekata döneceği sırada teşehhüd dediğimiz yerde Bakara suresinin 144. ayeti geliyor. Mescitlerimizin mihrap bölümlerinde genelde bu ayet yazar. Kullama dehal aleyhi zekera mihrap ya da bu yazar. Fevelli vecceke şatral mescidil haram ayet yazar. Diyor ki kad nara tekalluba vecke fis-sema, senin gözlerini gökyüzüne çevirerek Rabbim bir hüküm versen diye terennümde bulunduğunu biz biliyoruz. Sen Yahudilerin ve Hristiyanların kıblesine dönmedikçe onlar senden zaten razı olmazlar onlara tabi olmadığın sürece. Allah seni razı olacağın bir kıble yönlendirecek, dinin işini, dini aslına çevirecektir. Dinin aslında da ilk kıble mabet Kabe'ydi. Bundan sonra yönünü nerede olursan ol Kabe'ye çevir ayeti iner. Peygamber namazın içindeyken, şimdi gitmekte olduğumuz yerde. Ne yapar Peygamber aleyhisselam? Normalde namaz biter. Namazdan sonra evet bu namazdan sonra bana vahiy geldi, artık kıblemiz Kabe olacaktır mı der. Normalde böyle diyebilir. Ama Allah'ın emirlerini yerine getirmekte o kadar hassas ki Peygamber aleyhisselam Üçüncü rekate kalkarken 180 derece döner namaz içinde. Cemaatle yüz yüze gelir, 30 kadar kişilerdir. Sahabe-i kiram bakar ki Resulullah namazda önüne gelmiş. Şu ana kadar öyle bir namaz görmemişler. Bir tanesi de demez ki ya Resulallah namazınız mı bozuldu, ne oldu? Yani biz böyle bir namaz hiç görmedik. Hep önümüzdeydiniz, biz arkanızda dururduk. Namazda döndünüz şimdi. Bir tanesi bile demez. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam 3. ve 4. rekatları de Mescid-i Haram'a, Kabe'ye doğru kılar. O yüzden şimdi gideceğimiz yere Mescid-i Kıbleteyn, çift kıbleli mescit demişlerdir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın namazı ilk iki rekatini öğle vaktinde Recep'in ortalarında, bazı yerlerde 27'sinde ama genel kabul gören ortalarında hicretten 15 ya da 16 ay sonra ziyareti yaptığı zaman hasta ziyaretinde ikinci rekatinde inen Bakara suresi 144. ayetle artık o günden sonra kıyamet sabahına kadar kıblemiz Kabe-i Muazzam olacaktır. Şimdi inşallah biz de oraya gideceğiz. İki rekat bir namaz kılar, sonra yolumuza devam etmiş oluruz. Kısacık da olsa sol tarafta gördüğünüz yer. Hemen bakınız sol tarafa. Türk mimar Mahmut Kirazoğlu beyefendinin koordinesiyle restorası edilmiş vaziyette. Peygamberimiz döneminde hurma kurutma arazisiydi. Ondan sonraki dönemde restoreler gördü, çeşitli yapılar buldu. Ama son hali şu anda gördüğünüz şekliyle Suudlu kardeşlerimizin yapmış olduğu imarat ama mimari özelliği Mahmut Kirazoğlu Bey'in. Herhalde Alper Bey'in daha çok dikkatini çeker bu iş. Şimdi inşallah gelelim. İçeride iki rekat bir tövbe namazı kılabiliriz. İki rekat hacet istek namazı kılabiliriz. Kaza namazı kılabiliriz. Duamızı yapalım. Resulullah Aleyhisselam namaz kılmış olduğu namazgahta. Burada mescidi genişletme alanı yapıyorlar herhalde yeniden. Alan yetmediği için. Bu inşaat yeni. Hacdan sonra başlamışlar.
Hocam burada kıblenin yönü değişiyor öyle mi? Bu camide.
Aynen. Dikkat ederseniz üçgene benzeyen bir yapısı var uç kısmında. Sol tarafa doğru namaz kılıyor Kudüs'e, sonra bir anda 180 derece dönerek Kudüs'e, Kabe'ye gidiyor. Yani siz aslında her namazı durduğunuzda gözünüzün önüne gelecek yerlerden birisi. Önceden Kudüs'tü, şimdi ise Kabe diye gözümüzün önüne gelecek yerlerden bir tanesi. Şimdi inşallah beraber aracımızdan inelim, namazımızı kılalım ve gelelim. Teşekkür ederim. Zahmet. Kıbleteyn'de bulunuyoruz. Peygamber Aleyhisselam buraya geldiğinde Seleme oğullarının hurma kurutma arazisi burası. Bera bin Azib bin Mavur'un annesi hasta. Sabah namazından sonra ziyarete gelinmiş. Namaz kılacaklar. Bera'nın evinden çıkıyorlar. Annesini ziyarette bulunmuşlar. Hurma kurutma alanında 30 kadar kişilik cemaat. Recep ayının ortasında, hicretin 16. ayında. Peygamber Aleyhisselam namazı nereye doğru kılıyor?
Şu gördüğünüz mihrap eski burada bulunan Abbasiler döneminde yapılmış olan mini mescidin mihrabı. Çünkü restorasyonu yapıldığı zaman burada Suudlar tarafından eski mihrap buraya taşınıyor. Hani eskiden kıble burasıydı mahiyetini koysun diye. Buraya doğru namaz kılıyor Peygamber Aleyhisselam. Öğle namazın ilk iki rekatini kıldı. Oturuyoruz. Biz oturuşa ne diyoruz? Teşehhüd diyoruz değil mi? Oradayken Bakara suresi 144. ayeti görüyor. Kad nera tekallube vecike fis-sema ayeti. Sonra fevelli vecike şatral mescidil haram ayeti geliyor. Peygamber Aleyhisselam 3. rekata kalkacak. Arkamızda cemaat var. 30 küsur kişi. Dönüyor Allah Resulü böyle. Cemaat de yüz yüze. Mescid-i Haram'a doğru dönüyor. Cemaat ne yapıyor yüz yüze gelince? Namaz ilk defa emredilmedi. 619 yılından beri 5 vakit olarak kılınıyor. Ondan önce de namaz kılınıyor. Hiç böyle namaz kılınmamış. Ne dersin mesela? Ya Resulallah abdest mi bozuldu? Ya Resulallah namazım mı bozuldu diye. Akla insanın bir sürü şey gelir. Sahabeyi bizden en çok ayıran özellik bu. Onlar peygamberi öyle tanımışlar ki yaptığını her birinde emrinde mutlaka birçok hikmet olduğunu biliyorlar, uyguluyorlar ve sonra anlamaya çalışıyorlar. Allah Resulü'nün arkasına geçiyorlar yürüyerek. Bugün mesela Mescid-i Nebi'de falan görürsünüz namaz içinde yürüyenleri. Onlar da geliyorlar Peygamber Aleyhisselam döndükten sonra yüz yüze geçiyorlar arkasına, namazı devam ediyor. O yüzden Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a döndüğü sebebiyle Mescid-i